Düşünsenize lan.
Evet arkadaşlar. Şu an P U B G yedi yedi olmadı diye. Hadi bakıyoruz.
Pipu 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 pipu.
Hadi bakıyorum. Biraz adam adam. Sağ top.
Tamam öldüm.
Top adam. Ah ah.
Aa ben öldüm. Ben öldüm.
Ay kasma sen.
Şaka şaka ben öldüm.
Hadi oradan.
Neden oyun hala başlamadı? Bana da abone olun. Oo çıplaklar burada
Kanalımın adı Emir
Evet.
savaşıyor.
Algül. Abone olmayı unutmayın.
Bakın burada savaş. Serok buraya gel. Çıplaklar burada dövüşüyor.
Linkini koyar bu.
Çıplaklar çıplaklar.
Ya sabır mısın?
Çıplak.
Sesi deserim ya. Bu olmaz ya.
Tamam.
Sesi desebiliyor muyuz? Ama buranın seslerini özellikle.
Tamam.
Seslemiyor. Sabır.
Ben mi?
Evet. Buran. Sana istek attım.
Evet,
Sana istek verdim mi? Hangisi bu lan?
Bak. Hı. Boran davet.
Ha, evet.
Bak. Bak.
kabul ettim.
Ben ne yapacaktım onu?
Sen, sen şu an
Yani. Boran seni ele geçirdim.
كنت نزلت معايا رقم أربعة بدل ما بتعرفش تنزل كويس.
Ya, ya.
بتقول انزل معايا.
Bak tabii. Dur. Ses ol, ses.
Ben şuraya düşmedik söyleyeyim.
Ben tutardım.
Boran seni abla böyle çakal. Yardım
Söylüyorum.
Onun ablası da kötü bile.
Ay ya. Daha bulamadı. İnşallah
Silah buldu bu. Bu.
Bak üst. Birisi biri.
Vuruluyorsunuz.
Ha bu lan.
Vur. O sen misin?
Evet.
Hı, bu mu?
O bende silah yok.
Olan alan vermiyor.
Gidiyorum, geldiğini biliyorum.
Gelmiyor.
Gelmiyor. İyi.
<laughs>
İyi gidiyor. Selam yok.
Bu saat estende mi?
Bilmem.
Bolan ilk olan kesin sensin.
Silah bitirmiş öldürmüş. Bana öldü.
Kesin Bolan ilk önde ödet.
Niye öyle bırakmışsın? Nerede can var sende dersen.
Adam doğdum adam.
Ben de gördüm. Sanki görmedim.
Gördün mü?
Gördüm. Ulan yapsam bunu.
Yalan mı söylüyorsun?
Bana nasıl psikopat yaptın sen?
Ö Bolan alanı, alanın dışına mı tutuyor?
Yok. Yüzde otuz dört
Evet arkadaşlar şu an e, tabii ki alanın içine tutuyoruz. Ama benim kuzenim tabii de alanın dışına tutuyor. Şimdi beni takip etmeye başladı.
Benim kabım kalıbımdaki silah bakıyor.
Evet arkadaşlar, alanın dışında olduğunu öğrendi diye beni takip ediyor bu arada. Ama yetişemeyecek çünkü alan çok hızlı, o da çok altta kaldı. Yani öyle bir de aslında. Ölünde ona hem vallahi yani.
Ölmeyeceğim ki.
Ama öyle, öyle bir değil. on yedi sizi de aldı ne tabi. doksandan tam sizi ölmüş.
Yüzden.
Yüz evet hatta. Ne de bu?
Hayır. Hayır. Ortada yapmayacağım.
Öldürdüm bir iyileş.
Adım şeylerini alsana. Eşyalarını.
Nasıl? Hey de benim on yedisi bu.
E, adamın eşyalarını al.
Niye?
Canı doldur.
Yoksa.
Bak.
Yok.
Yapmış.
Fatih Arena.
Ben geliyorum.
Ne?
Ben geliyorum.
Fatih.
Kendim cezalarına geliyorum. Seni de görmüyorum.
Şimdi duramazsın, çok uzaktayım.
Ben çizginin olmadığı yerden gidiyorum. Bunu kapat.
Her türlü senden uzağım.
Bunu.
Ya ona ne yardım ediyorsun?
Hayır şey şeyi kapatmayı. Sesi.
Ya hadi ya arkadaşlar. Düzenim her türlü ödet.
Ölmeyeceğim arkadaşlar.
Ölebilir, ölebilirsin ama.
Ölmeyeceğim. Sen de öleceksin.
Nereden biliyorsun?
Sen de çok yakınsın.
Alana. Alan, alanda olmak daha iyi. Alana yakın olmak daha iyi.
Ben de ben de yakınım. Sanki yakında değilim. Ben tam, tam senin arkandayım. Aa çocuk girdi. Alana girdi çocuk. Ben daha giremedim.
<laughs>
Ee, öleceğim.
Bu da e, Boran da yakında kanal açmayı planlıyor.
Evet.
Planlıyor mu?
Ben planlıyorum.
Benim de ama benim kanalımda abone olabilirsiniz. Adı e, Emir Ahugül.
Asıl benim, benim kanalıma ya durun.
Şu an video yük.
Benim kanalıma abone olun. Adı Serok Çoktin üç ben olun.
Zaten senin videon değil.
Ben tam giriyorum.
Zaten senin videon değil sen. Akılsız.
Evet. <laughs> Çok haklısın.
Benim videoma abone olun. Zaten onun videosuna abone olmuşsunuz.
Te, olmadılar.
İki abone oldu.
Siz
Biri ben oldum, biri de kendin oldun.
<laughs>
Olmadın mı?
Ay.
Alanın içindeyim. Hadi öleceksin.
Bak ilk başta siz, siz tamam mı?
Kızcık.
Hani bu olan tıplatları dövelim dedi ya.
Buraya gitsin.
Tamam mı? Buraya da sil. <laughs>
Çocuklar gülüyor. O patates, o patates. Evet, çıplaklar yine oluyor.
Ya buraya da.
Hı? Beni duymuyorlar ki.
Her türlü ben ölmeyeceğim zaten, sen öleceksin.
Ne evet ben
Hayır.
Kır, kır, kır çocuğum kır.
Ne? Hayır.
Arka plan, arka plan, arka plan. Ha TikTok'ta çeker mi? TikTok hesabı, hesabı açıp
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar sence bunlar ne?
Ya bebek suyuna bilmeyeyim sen de.
Kaç yaşındasın?
Ben alanın içindeyim.
Ben korkutuyorum sadece.
Yine de.
Bunlar çok uğraş. Altına bir de yastık koydum mu çok güzel oluyorlar.
Piu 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 piu. Serok beni belli et.
Hatırlatayım.
Kendini belli et.
Bomba at.
Yok diye.
Benim bombam yok.
Bomba at ona.
Bombam yok diye.
Yok lan. Ciddi misin?
Benim yok bombam hiç yok. Zaten biliyorsundur.
İşte altmıştan sonra bıçağım
Yok yok.
Ben de deli gibi yere gidiyorum.
Biz kaç yaşındayız?
Evet arkadaşlar, beni biliyorsunuz ama onları bilmiyorsunuz.
Gidiyor. Ben dokuz yaşındayım.
O halde ben, ben de dokuz yaşındayım. İkimiz aynı yaşındayız.
Arkadaşlar bunlar yedi yaşında, ben on yaşındayım.
Hayır, ben dokuz yaşındayım.
Hayır, ben de dokuz yaşındayım.
Bunlar kendilerini abartıyorlar.
Evet, biz dokuz yaşındayız.
Bu ikisi de yedi yaşında.
Biz dokuz yaşındayız.
Ben de on yaşındayım.
Biz dokuz yaşındayız. Biz dokuz yaşındayız diyorsun.
Ya senin tanırım mı benim tanırım mı? Bana inandılar.
Evet ya. Çocuğun kanalı değil.
Bana inandılar her türlü.
Evet.
Miskin.
Arkadaşlar bunlar yalancı.
Arkadaşlar Emir de boş konuşuyor.
Ben boş konuşuyorsam bunda bir şey yok.
Arkadaşlar.
Bak.
Hiç. Ya buraları kes kes.
Evet keserim. O tutlat dedi elini.
Evet kes.
Ya neden kamera? Buraya vuracağız orası. Neresine vuracağım?
Öyle deme, öyle deme.
Buraya artık. Heh. Öldürdün ama buraya. Bu ne biçim şey?
Arkadaşlar Serok çıldırdı.
Ya yanımda dersene oğlum.
Ben burada alkol aldım. Alkol içiyorum.
Buraya kes.
Ama
Oo.
Alkolü de kes.
Ay.
ya ne yapacağız? Bunu yanı yanı yanı. Tekrar.
Yayınlayalım.
Hayır.
Bu her keseriz keseriz.
Öldüm ama öldüm. Kazandı, kazandığımı da öğretmek.
Adam daha çok ünlü bir YouTuber yüzüncü oldu.
Yüz mü?
Ve yayınladı.
Öldüm yani.
Yüzü evet.
Tamam.
İlk ya e, e, elli iki.
Ben de doğdum. İyi iyi.
Gider.
Ondan iyi.
Aynen.
Yaptım.
Ben, ben de öleyim şimdi.
Yapmadım.
Arkadaşlar şimdi bitti.
Ee, video bitmedi, ben ölmedim.
Bunu sekizinci seviye. Onu boş verin. Ee, şimdi e, video.
Bir an.